Arkadaşlar hepinize merhaba. Öncelikle şarjınız hiç bitmesin, menziliniz azalmasın. Bu hafta Tesla camiasında yeni bir dedikodu çıktı. Dedikodu şudur ki derler ki Tesla kilometre sayacıyla oynuyor ve bu oynamanın sonucunda da arabanın garantisini erken bitiriyor. Ve tabii şimdi benim çok aklıma yatmadı bu iş ama buna inananlar, işte bize e, Twitter'dan yazanlar, işte Tesla Motors Club Telegram grubunda bu konuyu irdeleyen, işte hatta adminlere özelden yazanlar, arkadaşlar böyle bir şey var hani bu konuyu konuşalım, gerçek mi değil mi diyen, e, böyle şeylere inanmaya meyilli arkadaşlar olduğunu gördük. Fırsat bu fırsat. Ben de dedim ki Selim sen bunu bir dene. Bakalım sahiden Tesla'nın değil de Tesla'ya karşı olanların dediği gibi bizim A noktasından B noktasına gittiğimiz kilometre ile içten yanmalı bir arabayla yine aynı rotayı yaptığımızda arada kilometre farkı olacak mı olmayacak mı? Ben bugün bu videoda sizlere bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi az ileride yukarıda hemen kilometre sayacımızı sıfırlayacağız. Bir tur atacağız mıntıkada. Tahminim herhalde beş on kilometre gibi bir şeydir. Yani sanmıyorum yüz kilometreden sonra bu hani e, fırlamalığı, çakallığı yapsınlar. Kilometre ile oynayan bir kilometrede de oynar, on kilometrede de oynar. Bakalım ben şimdi önce Tesla ile ondan sonra da Discovery ile aynı rotayı yapacağım sizlerle. Aradaki farkı göreceğiz. Bakalım arada cidden bir fark var mı yok mu? Bunu hep beraber sizlerle deneyimleyeceğiz. Şimdi gelmek istediğim noktaya geldim. Hatta ekranda gözüküyor mu? Evet, tam karşıda bir tane adını siz söyleyin şey var. Ne derler? Ee, kaynak suyu reklamı var. Şimdi geliyorum buraya. Şuradan hatta şöyle kilometre sayıcı diyorum. Bakın Trip B'de bir nokta sekiz gözüküyor. Ben şimdi bunu sıfırla diyorum ve sıfırladım. Ve an itibariyle Allah bak hemen bir metre attı kenara. An itibariyle testimiz başlamış durumda. Hiç aklıma yatmıyor ya. Yani, yani hani bir markayı nasıl diyeyim kötülemek istersin ama hani buradan mı yani? Çakallığa bak, koca Tesla işi gücü bırakmış abi. Milletin işte bir kilometrelik yeri işte bir nokta üç kilometre diye gösteriyor. Böyle böyle yüzde on yüzde yirmi neyse. Haberi de bu arada videoyu koyacağım. Oradan da görebilirsiniz. Neymiş efendim? İşte yüz doksan iki bin iki yüz bin kilometre garantisini bu sayede çok daha erken doldurtmuş oluyor. İnsanları garantiden mahrum bırakmış oluyor.
Hiç mantıklı değil ya. Yani insanlar nasıl inanıyor, nasıl düşüyorlar böyle şeylere hiç bilmiyorum. Bir de biliyorsunuz Tesla halka açık bir şirket. Her türlü dedikodudan da anında etkileniyor. Zaten bildiğim kadarıyla hisseleri şu an normal olması gereken yerin altında. Neyse, bize de bu sayede içerik çıkmış oluyor. Biliyorsunuz en büyük dertlerimden biri sadece Tesla olduğu için ben de diğer arabalara henüz ulaşım sağlayamadığım için tek üretebildiğim içerik Tesla ile ilgili oluyor. Neyse, bu sayede sizlerle tekrar bir videoda karşılaşma fırsatı bulmuş oldum. Bazı arkadaşlar diyor niye canlı yayın yapmıyorsun? Ee, pilim bitiyor arkadaşlar. Hafta içleri çok yoğun çalışıyorum. Yani sabah sekizde başlıyor mesaim ve bazı müşterilerim var. Gece ikiye kadar talepleri oluyor. Onların işte işlerini yapmak, problemlerini çözmek, toplantılar falan derken e bir de eve, eşe ve oğlana da vakit ayırmam gerekiyor. Ondan sonraki kalan zamanda da canlı yayın yapacak cidden bende enerji kalmıyor. Canlı yayın istiyorsanız elektrikli rota denize gidebilirsiniz. Ozan'a gidebilirsiniz. İşte ben de yaparsam bana da gelebilirsiniz ama dediğim gibi benim canlı yayın yapmak için hem vakte hem de size anlatabilecek konuya ihtiyacım var. Bu arada bu yolu yaparken sizlerle biraz konuşalım. S R konuşalım. Bu S R niye gelmiyor? Ne oluyor Tesla tarafında? Şimdi bu S R gelecekti arkadaşlar. Ya gelmesi bu arada çok yakın. Artık bekliyoruz. Neden bunu söylüyorsun Selim derseniz ki çünkü Tesla satışçıları artık insanları arayıp işte S R gelse alır mısınız? Kaç paradan alırsınız? Gibi ee, sorular sormaya başlamışlar. Abi ortadan git, yolun ortasından git bisiklet, biz gitmeyelim şeyden yani. Ve Haziran'da da gelecek demişler. Şimdi Haziran'da gelecek dediklerinden dolayı bir hesap yaptığımızda, kırk beş gün hesabını yaptığımızda işte bugün satışa çıksa on Haziran'da falan yanılmıyorsam teslim etmeleri lazım. E tabi ne derler? Ee, tamam on Haziran'da vermeyecektir ama Haziran ayında teslim edeceği için artık hani yakın zamanda çıkması lazım. En azından bir on beş gün içinde. Hatta Tesla yanılmıyorsam bana göre bunu bu hafta açacaktı. Fakat şöyle bir problem oldu. Ee, bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Bu yazılım işleriyle uğraşanlar daha çok bilir. Satın alma botları çıktı piyasaya. Nedir bu satın alma botları? Siz işte bu kişilere ulaşıyorsunuz. Belli bir ücret karşılığında bu botu satın alıyorsunuz. Ve o kişiler o bota sizin işte iletişim bilgilerinizi, kredi kartı numaranızı giriyorlar. Ve botu çalıştırdığınızda bot on saniyede bir, yirmi saniyede bir nasıl ayarlandıysa artık sürekli Tesla'nın sitesine bir ping atıyor. Ve eğer ki attığı ping sonucunda orada S R'ı bulursa hemen satın alma işlemini yapıyor. Ve bu işlem ortalama arkadaşlar on beş saniye sürüyor. Yani sen aslında bilgisayarını açıp daha internete bağlanana kadar arkada çalışan bir bot varsa işi çoktan bitirmiş oluyor. Tesla ne yaptı arkadaşlar bu konuyla ilgili? Bir tane e, önlem aldı. Captcha diye bir tane sistem entegre etti. Captcha dediğimizde işte ikili doğrulama gibi düşünebilirsiniz. İşte on artı beş kaç sorusunu işte yanıtını verirsen işte seni bir sonraki aşamaya geçiriyor falan. Fakat internette arkadaşlar captchaları çözen A I botlar da var. Ve bir captcha'nın çözümünün maliyeti sıfır nokta sıfır bir sent. Yani T L bazında konuşursak bir kuruştan ortalama beş kuruş falan gibi bir şey yapıyordur diye tahmin ediyorum. Ve bu botlu buna da entegre ederek on beş saniye yerine yirmi beş saniye, bilemedin otuz saniyede satın alma işlemini yapabiliyorsun. Tesla şimdi bunu fark edince e, bunu çözmeye çalışıyorlar. Çünkü Tesla der ki benim amacım sadece gerçek ve son kullanıcıya araba satmak. Ben aracıya araba satmak istemiyorum. Galeriye araba satmak istemiyorum. Alıp satacak adama araba satmak istemiyorum. Ben bütün aracıları, bütün bu işten nemalanacak kişileri elimden geldiği kadar bertaraf edip sadece bu arabayı alıp binmek isteyen kişilere araba satmak istiyorum diyor. Ben bunu çok yerinde buluyorum. İşte bu yüzden Tesla diyorum. Ee, bazı yerlerini eleştiririz, eleştirmeyiz başka mesele ama son kullanıcıya ulaşmak için bu kadar çaba sarf etmesi bana göre takdire şayan. Toparlarsak arkadaşlar, bundan mütevellit S R satışları belki, e, S R satışlarını açmaları belki biraz daha uzayabilir ama ne kadar uzar muhtemelen bir iki günde fixlenecek bir şeydir. E, doğru yazılımcılara ya da doğru danışanlara bu iş e, danışırlarsa bence çok hızlı bu konuda aksiyon alabilirler. Evet, şimdi beş kilometre olmuş. beş nokta bir kilometre olmuş hatta. Aman Allah, ezmeyelim seni. Ben şuradan döneyim diyeceğim de her yerden araba geliyor yahu. Şimdi geldiğimiz yolu geri dönüyoruz. Ondan sonra da araba değiştireceğiz. Şu an beş nokta iki kilometre oldu yolumuz. Kurguda nasıl yapacağım henüz karar vermedim ama belki ekranın bir yanına işte şu görmüş olduğunuz kilometre sayacını koyacağım. Artık büyük mü koyacağım, küçük mü koyacağım kısmına bakarız. Ama durum böyleyken böyle. Şimdi size biraz da yolu şey yapayım, göstereyim. Hep beni görmenize gerek yok. Şöyle yapalım. İnşallah güzel çıkıyordur. Bakayım görebiliyor muyum?
Biraz daha şöyle yapabilirim sanki. Evet. Arkamızda kimse var mı? Yok. Evet, hedefim zaten benim bir on kilometre gitmekti. Bakalım işte başladığımız noktaya geldiğimizde kaç kilometre olacak? Ve bunun aynısını az sonra da Jeep'le seyredeceksiniz.
Abi geldiğim kilometrenin aynısını döndüğümde iki katı olması gerekmiyor mu yahu? Ulan bir şey oldum. on kilometre oldu. dört yüz metre sonra geldiğim noktada olmam <laughs> lazım benim. Tamam tamam oldu. Bir an korktum. on nokta üç, on nokta dört, on nokta beş dedi. üçten beşe attı ama ben arkadaşlar evet şurada duralım. Kamerayı kendimize çevirelim. Evet şimdi e, on nokta altı oldu hatta. Mesela bunu bir göreceğiz ama gittik geldik. on nokta altı kilometre oldu başladığım noktaya kadar. Hatta onu da şey olmasın, kimsenin aklında soru işareti kalmasın. Şöyle tam aynı yere bir geleyim. Bakayım. Evet, aynı şeyi şu an görüyorsunuz. Ee, şurayı açalım. on nokta altı kilometre diye gösterdi. Ben şimdi bir araba değiştireceğim. Tekrar aynı setup'ı orada kuracağım. Ondan sonra aynı yolu tekrar orada yapacağız. Bakalım kaç kilometre olduğunu gösterecek. Hep beraber göreceğiz. Ben araba değiştirirken sizler de arkadaşlar kanala henüz abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Ee, videoyu beğenin. Mobilden bakanlar da videoya hype atarlarsa en azından bu konuyu merak eden daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Beni bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Jeep'le de aynı noktaya geldik. Size hemen bir kilometre saatini göstereyim. Önce tabii arabayı çalıştırayım.
Şimdi benim Jeep biraz eski olduğu için sıkıntısı çok. Şurada bakın, kilometre saatini ben an itibariyle sıfırladım. Şuradan da şuraya bir odaklayalım. Bakın aynı ilanı burada da görüyorsunuz. Ve ben şimdi yola çıkacağım. Önce şunu şuraya bir koyalım. Tamamdır. Evet, yola çıkıyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Sağdan arabalar geliyor hızlı hızlı. Şimdi bu Jeep'i diğer videolarda görmüşsünüzdür. iki bin dört model, iki yüz altmış üç bin kilometrede. Biraz problemleri var. Araba su eksiltiyor. Bir türlü çözemiyoruz. Yani yapmadığımız şey kalmadı. Usta da diyor ki en son artık motor indirmem lazım. Ama o kadar pahalı bir işlem ki ben de kıyamıyorum. Şimdilik kısa mesafelerde getir götür yapabiliyor. İnşallah yolda bırakmaz. Bir de eski şeyi kalmadı, atikliği kalmadı Jeep'in ya. Tamam işte ya, yaşını da veriyoruz elbette de. Ya da bilmiyorum, belki Tesla'dan sonra bu arabaya binince böyle oluyor olabilir. Birkaç hafta önce enjektörünü falan değiştirdik. Yani o derece problemli. Dediğim gibi yine aynı yolu yapıyoruz sizlerle. Aynı yerden aynı şekilde döneceğim. Herhangi bir soru işareti kalmasın diye aklımızda. Ve en son ne olduğunu ekranda hep beraber göreceğiz. Maalesef bunu da sürekli kilometreyi size gösteremiyorum. Neden gösteremiyorum? Çünkü Jeep'te koyacak şeyim yok. Sadece şu GoPro ile ara ara şöyle şeyler deneyebilirim. Tabii bu arabada bu işler biraz sakat ama dur bakalım. Artık nasıl gözüküyor kısmını bilmiyorum. Kurguda bakacağım. İnşallah net gözüküyordur. Hop, şunu kapatalım. Kilometreyi göstereyim derken bir yere dalmayayım. Biraz zıplaya zıplaya gidiyoruz. Evet, şu an için üç nokta iki kilometre oldu. Bakalım döndüğümüz yerde beş nokta iki kilometre olursa bir nebze içim rahatlayacak. beş kilometre olursa sıkıntı.
Yalnız Tesla'da da yani o son on nokta dörtten çat diye on nokta altıya atması bir şey etti beni. Yani Tesla'nın enerji kısmındaki kilometre hesaplaması hani bütün arabanın tükettiği enerjiye göre olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Ama gerçekten odometre kısmında ben kaç kilometre yol yaptığımı bana net vermesi lazım. Veriyordur da. Vermiyorsa çok etik bir hareket olduğunu söyleyemeyeceğim. Bu sefer insanlar doğru diyormuş. Ya bu araştırmayı yapan kişiler doğru diyormuş diye kendi adıma sonuca varacağım. Sizler de tabii kendi fikirleriniz, kendi düşünceleriniz, kendi sonuçlarınız, herkes özgür. Ben hala Tesla'dan tarafım, böyle bir şey yapmıyordur diyorum. Bakalım sonuç ne çıkacak. dört nokta dört kilometre oldu şu ana kadar. Dönüş yerine az kaldı. Evet, beş kilometre oldu. Ben nereden dönmüştüm? Aynen şuradan dönmüştüm. Tamam arkadaşlar, en azından şuraya kadar bir gönül rahatlığımız olabilir. Hop. beş nokta bir oldu. Aynen şuradan dönerken de muhtemelen beş nokta ikiye atacak. Aynen beş nokta iki oldu. Evet, buraya kadar Tesla ile birebir tuttu. Artık buradan sonra videoyu kapatın falan dermişim. Yok, kapatmayın ya, sonuna kadar gidelim hep beraber. Çünkü on nokta altı dediği yerde on nokta altıda olmaması lazım. Bir iki yüz metre orada şey yaptı. Yani bu ne demek? Her beş kilometrede bir yüz metre fazla yazıyor dersek bunu belki başkaları da test eder. Onlarla beraber karşılaştırırız. Birebir aynı çıkması lazım sonuçta. Gidilen yol aynı. Eh, araba yine gitmiyor. Keşke beş nokta ikide de videosunu çekseydim ya. Heyecandan unuttuk.
Çok enteresan. Bu araba biraz yokuşu görünce hemen şeyi kesiyor. Nasıl diyeyim? Gücü kesiyor. Zorlanıyor. Böyle değildi eskiden bu. on nokta iki oldu arkadaşlar. Ve aynı yeri gördük. Bende şu an için on nokta dört gözüküyor. Nerede? Şurada görebiliyor musunuz? Evet, Tesla'da bu on nokta altıydı ama bir anda tık diye on nokta ikiden on, on nokta dörtten on nokta altıya attı. Tam bilemedim. Biraz düşüneyim. Kapanışı öyle yapayım sizlere.
Evet arkadaşlar, Allah! Eve gelene kadar konuyu düşündüm. Bence durum şu. Bakın bu görmüş olduğunuz iki bin dört model bir araba. Bu görmüş olduğunuz iki bin yirmi üç model son teknoloji bir araba. Tabii ki bunun şeyi diğerlerinden daha hassas olacaktır. Bundan mütevellit aradaki yüz metre iki yüz metre farkı ben buna yorumluyorum. Buradan da konuyu kapatırken Tesla'nın odometresinde, yani kilometre sayacında herhangi bir çakallık tabiri caizse yoktur. Tamamen ne gösteriyorsa onu veriyor. Buradan da bunun bir hurafe olduğunu, bir mit olduğunu, gerçek olmadığını sizlere nacizane kendimce bana göre kanıtlamış oldum. Konuyla alakalı, konuyla alakalı yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Siz ne diyorsunuz? Bu testi doğru buldunuz mu? Hata yaptığım bir şey var mı? Yorumlarda buluşalım, konuşalım. Videoyu kapatmadan önce eğer hala kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.